Tabi fitrelerin de verilmesi hususu çok önemli. Ramazan-ı Şerif kitabımın Risalesi'nin son efendim 398. sayfasına itibaren bu anlatılıyor. Şehr Ramazan muallekun beynes semâ vel ard. Cerir radıyallahu anh rivayetin hadis-i şerifte buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan-ı Şerif'in kabul olunması, yani oruçlarının, teravihlerinin bunların kabul olunması gökle yer arasında askıda kalır. Allah-u Teala'nın kabul makamına yükseltilmez. La yurfe'u ilallahi Teala illa bi zekatil fitri. Allah-u Teala'ya ancak fitre, ona zekat diye de tesmiye ediyor. Vacip olduğu için fitre verilmesiyle fitre veren kişinin amelleri Allah-u Teala'nın kabul makamına yükseltilir. Dolayısıyla bir insan temel ihtiyaçlarından fazla olarak en az nisap miktarı bir mala sahipse, yani şimdi 96 gram altın söyleniyor. Ben burada kitapta 81 gram yazdım ama Ömer Nasuh Efendi'nin vesaire işte şu andaki İsmailağa Fıkıh Heyetimizin de beyanıyla Efendi Hazretlerimiz de Ömer Nasuh Efendi'nin görüşünü kabul ederdi. Şimdi bir de çok pahalılık var falan. Onun için 96 gram kabul edilmesi daha uygun düşüyor dediler. Tabii 81 gram olsa daha ihtiyatlıdır. Orada o verse zaten daha iyi bir şey. Ama şimdi 81 ile 96 arasında da 15 gram oynuyor. Şimdi 15 gram da bayağı bir para etti yani. Gramı çok yükseldiği için. Nisap miktarı bir mala, yani 96 gram kadar bir mala sahip bulunan her Müslüman için verilmesi vacip olan bir sadaka. Ramazan bayramının birinci günü imsak doğmasından itibaren vacip oluyor. Bundan birkaç gün önce de, yani işte Ramazan içinde de verilebilirdi. Belki çoğunuz vermişsiniz. Hatta birkaç ay veya sene evvel bile verilebiliyor. Sonra da verilebiliyor. Fakat fakirler bayramdan önce olursa, para ellerine geçerse belki bir eksiklerini telafi ederler. Birçok çocuklarına bayramlık alırlar veya işte neyse. Millet için bayramlık almak geçti de yiyecek ekmek bulsalar sevinecek hale geldiler tabii. Ondan dolayı önce verilmesi daha uygun olacaktır. Tabii çocuklar adına da velileri veriyor. Ondan sonra efendim Ama mesela bizim hep annelerimiz, babalarımız biz çocukken verdiler. Şimdi bazı anne babalar var, çocukların adına vermemişler. O çocuklar buluğa erdikleri zaman efendim diyelim ki işte ergenliğe geldi falan, bunu soruşturmalıdırlar. Yani bakarlarsa ki anne babalarının bu tarakta bezi yok imiş, böyle ne fitre ne zekat bir şeyden haberleri olmayan adamlar falan. Onlar fıtra yaratılış demektir. Fıtra Allah-u Teala'nın yaratma nimetine şükür olduğu için çocuk da 12'ye işte ergenliğe kadar mükellef olmadığı için ergenlikten sonra geriye dönük, yani yaşının tümü orada namaz gibi değil. 12 yaşında buluğa erse 12 senelik namazı mı var kaza? Yok. Orucu mu var kaza? Yok. Zekatta da yok. Ama fitre başka bir şey. Fitrede fark var. Yani anne baba tarafından verilmemişse bu geriden diyor ben kaç yaşındayım? 12 yaşındayım, 13 yaşındayım veyahut da 15 yaşında bu konulara vakıf oldu. Geriden beri o bütün senelerinin fitrelerini vermekle mükellef olurlar diyor. Bu da ince bir fetva. Onun için bu zekat gibi de artıcı mal efendim hesabı yapılmıyor. Efendim ticaret malı gibi artıcı sayılan mal olmasa bile normal imkanı olanlar bu miktar, yani 96 gram bali olan bir miktar mala sahip olanlar efendim bunu verirler. Vermelidirler buyuruyor. Ancak Ramazan bayramının ilk günü imsak doğmadan evvel vefat ederse biri veya nisaptan düşerse, fakir düşerse efendim imsak o zaman bunlardan fitir sadakası düşer diyor. Bunlara vacip olmaz diyor. Bu gibi burada hükümler vardır. Fitre bilmiyorum bu sene fidyeyle aynıdır. Hani oruç tutamayan da güne gün veriyor ya hastalığından dolayı. Ama öyle keyfi şimdi bir fetva çıkartmışlar. Zaten onu o Zekeriya Beyazlar o zamanlar söylüyorlardı. Milletin kafalarını hep karıştırdılar. Yani bir insan tutabiliyorsa bile günlük para verirse fidye diyelim 30 lira, fitre 30 lira. Fitre ile fidyenin miktarı aynıdır. Yani bu sene Diyanet neyi belirledi? O değişiyor biliyorsunuz. Buğdaydan, hurmadan vesaireden değişiyor ama herhalde kaçtır? 30 falan olmuştur. Belki daha da fazla. Ben bu seneyi unuttum, takip etmedim yani. Siz bakarsınız o yazıyor. Adam diyor ki ben diyor 100 liradan veriyorum ya. Mesela günlük tutmuyor, 30 gün efendim 100 liradan veriyorum. Yani 3000 lira. 3000 lira veriyorum ya. Daha bana Allah niye azap etsin? Böyle şey olur mu ya?
İslam'ın bidatinde gücü yetse de işte alıştırılmak üzere fakir doyurana bir müsaade verilmişti. Sonra bu nesh edildi. Zaten neshi inkar edersen bütün din gidiyor elden. Yani işte o Halis dediği gibi şeyler. Efendim Halis Aydemir'in şimdi mensuh hüküm Kur'an'da yok. Nasıl yok yani? Dünya kadar var. Sen şimdi eğer ve alelezine yutikune fidyetun ta'am miskin, bu ayete oruca gücü yetenler de fakir doyurmalık fidye verirse onlar da orucu yiyebilir gibi bir mana çıkaranlar var mesela. Ki bu ayet-i kerimede biz o manayı vermiyoruz tabii. Yutikune ifal babından etaka nemzesi izale için. Yani gücü yetmeyenler fidye verecek. Tamam. Ama öbür manaya göre de sen ne diyorsun? İslam'ın bidatinde böyle müsaade vardı. Sonra İslam yerleşince, insanlar dinin önemini anlayınca efendim bu hükümler artık onlara kolay gelmeye başladı. Ve dolayısıyla gücü yetenin efendim eğer yolcu değilse gücü yetmemek dışında bir tek ruhsat yolculukta var. Bu yolculukta güne gün sonra tutacak seferdeyse. Bunun dışında bir de gücü yetmemek. Gücü yetmemek zaten Müslüman bir doktor tarafından sana bu rapor verilse veyahut da sen tutamazsın denilse falan. Yine bile insanlar zorluyorlar tutmaya ki doğru yapıyorlar. Ve entesûmû hayrun lekum. Ey hastalar, yolcular, tutmanız sizin için hayırlıdır buyuruyor o ayetin tefsirinde. Ama velev ki diyelim hakikaten gücü yetmiyordu, tutamadı. Ya bu fidye verecek. Sonra iyileşirse yeniden o günleri tutacak. Ama iyileşmeden ölürse fidyesini vermiş olur. Ama şimdi böyle bir şey var mı? Sen hem gücün yetiyor hem de ben fidye veriyorum. Zaten Diyanet 30 liradan 40 liradan belirlemiş. Ben 100 liradan veriyorum. Onun için tutmasam da olur. Nereden çıkartıyorsun böyle bir şey ya? Nereden uyduruyorsunuz böyle bir şey? Böyle bir şey kimler yaptıysalar yani tabii her şeyi konuşamıyorum. Fitre 40 TL'ymiş. Çok tabii zamlandı bu şey, görmüyor musun? Bir hurma bile ne kadar oldu ya? 40 TL'ymiş. Ben tabii geride kalmışım çok. <laughs> Geride kalmışım. %100 zam var her şey. Biz daha 20'ler hatırımızda birkaç seneler evvel hep 20'lerdeydi. 40 TL olmuş bu 40 TL'ye göre. Fitre 40 TL ise fidye de 40 TL. Anladın mı? Fitra. Fitra ile o. Fitra yaratılış parası yani. Onun için diyoruz ki anan baban senin adına vermemişse sen aklın yerine geldiğinde geriden beri vereceksin onları yani. 12 sene, 13 sene ve ise senin akıllandığın sen 13 tane 40 lira mesela şimdiki hesapla vereceksin. Ama anam babalarımız ekseriyetle verdiler. Biz Müslüman ailelerde doğduk, büyüdük yani. Genel manada bu şuurları olan ailelere konuşuyorumdur herhalde. Ama öyle insanlar türedi ki yani şimdi. Yeni bir nesil, yeni bir gençlik geldi. Adamlar diyorlar, çocuklar hidayet bulmuşlar, namaza başlamışlar falan. Ya diyorlar, Ne onun adı? Bizim hiç annemiz babamız ne namaz gördük, ne abdest duyduk. Böyle insan bu adam fitreyi takip eder mi yani? Onun için sen gücün varsa oruca 40 TL değil, günlüğüne 40 bin TL versen, böyle çok milyarder, dolar milyarderisin mesela. Günlüğüne ne diyeyim sana 40 bin TL günlüğüne versen, 3 ile çarpsan 400 bin TL versen bilmem. Olmaz. Sen madem ki gücün var, mutlaka tutacaksın. Öyle şey olur mu ya? Nereden uydurdular bu şey? Şimdi daha yeni duydum bunu bir iki gün evvel. Ondan sonra bir arkadaştan. Onun için bunu da duyurmuş olalım. Oruca gücü yetip de bunu da başlık yapıp arkadaşlar atsınlar. Yani oruca gücü yetip de tutmayan, mazereti tutmayan bütün fakirleri doyursa, dünyada aç bırakmasa ahirette azaptan kurtulamaz. Çünkü oruç İslam 5 şartından biridir. Farzdır yani. Bu böyle bir şeylere aldanmış olanlar varsa artık Ramazan'ın sonunda konuşuyoruz ama ne yapalım? Onlar sonra da duysalar güne gün tutsunlar demek istiyorum yani. Anladın mı şimdi? Güne gün tutsunlar. Tabii bir niyet edip de bozma gibi durum olmayınca yanlış fetva yüzünden, sapıkların ihfali yüzünden olduğu için hani kefaret diyemiyoruz. Ama güne gün mutlaka tutsunlar. Ha geriye dönük kefaretlerim vardır, ben neler etmişimdir, neyden kefaret gerekiyor ondan da haberim yoktur şeklinde gafil ve şuursuz olanlara da biz mutlaka ömründe bir kere kefaret 61 gün orucu tavsiye ediyoruz. Peş peşe hiç ara vermeden. Neden? Çünkü birkaç kefaret vakı olmuşsa tutulan bir kefaret gerinin hepsine kefaret olur temizler bakımından. Herkes de bir kefaret tutsa sağlığı sıhhati yerinde olanlar için söylüyorum.